Merhaba kitap severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Antalya Kepez Kitap Fuarı'ndan yaptığım alışverişle ilgili konuşmak istiyorum. Az kitap aldım ama zaten okunmayı bekleyen çok fazla kitabım olduğu için roman almak istemiyordum. Kurgu dışı kitaplar almak istiyordum. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Bu tarih konularında özellikle lise dönemindeyken kendimi tarih öğretmenliği okumak üzere yetiştiriyordum. Ve sürekli kütüphaneye gidip tarih kitapları karıştırırdım. Tarihle ilgili kendimi geliştirirdim ama ondan sonraki hayat sürecim hiç o şekilde ilerlemedi. Ve şimdi geldiğim noktada tarihi bilgilerimin neredeyse sıfırlandığını düşünüyorum. Romanlarla başladım. Tarihi romanlar biriktiriyorum. Onların dışında bu kitap fuarında da Türk Tarih Kurumu'nun standında denk geldim ve gerçekten fiyatlar da gayet uygundu. Çok güzel, oradan eksik olduğunu düşündüğüm, okuyabileceğimi, şimdilik okuyabileceğimi düşündüğüm kitaplar aldım. 4 tane kitap var. Mesela şuradan başlayalım. Şöyle göstereyim. Osmanlı tarih yazımı geleneğindeki ilk Farsça hanedan tarihi olma vasfına sahip olan Heşt Behişt'mişti. İdris-i Bitlisi'nin Heşt Behişt 8. Ketibe 2. Bayezid dönemi 1481-1512, yani İstanbul'un fethinden sonraki süreçte, Fatih Sultan Mehmet'ten sonraki süreçte neler olmuş, neler bitmiş, direkt olarak kendisinin görüp yazdığı bir kitapmış bu. Bayağı ilgimi çekti bu. Bunu bir okuyacağım. Romanlarımın arasına bunu sıkıştıracağım. Onun dışında benim tarihte ilgi duyduğum herhalde Yavuz Sultan Selim ve Timur'un dışında herhalde üçüncü kişidir. Cengiz Han. Onun kitabı, onu anlatan bir kitap. Ötemiş Hacı. O da bir gezgin galiba anladığım kadarıyla. Cengizname, Cengiz'in, Moğol Cengiz'in hayat hikayesini anlatıyor. Ne yazıyor? Altın Orda'daki İslamiyet'in yayılması, Altın Orda İlhan'la münasebetleri, Berke Han'ın Müslüman olması, Toktamış Emir Timur tarafından desteklenmesi gibi tarihte önemli şeyleri anlatıyor. Cengizname. Onu okuyacağım için de mutluyum ama ondan önce okuyacağım bir kitap var. Zaten vezirlerin arasında diziyi izlemeden önce de zaten Çandarlı Halil'e karşı bir şey besliyordum. Ama gerçekten Fatih Sultan Mehmet'in TRT1'deki Mehmet Fetihler Sultanı dizisinde şimdi Oyuncunun ismini hatırlayamadım ama Çandarlı Halil Paşa'yı o kadar güzel oynadı ki ve o senaristler de hani gayet iyi yazmışlar bu karakteri. Onlar tabii senaristin yazmasıyla da yetmiyor. Oyuncu da muhteşem bir oyunculuk çıkarmıştı. O yüzden ilgisi olmayan insanların bile Çandarlı kimmiş, neymiş diye araştırdıklarını düşünüyorum. Ama sadece internetten de olmaz. Bu şekilde kitapların okunması gerekiyor ve hani aldığım isim de normal bir isim değil yani. İsmail Hakkı Uzunçarşılı'nın Çandarlı Vezir ailesini anlattığı güzel bir kitap. Biraz tabii göz gezdirdim. Sadece Çandarlı Halil'i değil, Çandarlı Halil'in atalarını da anlatan, yani direkt olarak Çandarlı ailesini anlatan bir kitap ve Çandarlı ailesinin günümüze kadar bile devam ettiğini öğrendim internette. Burada yazıyorum bilmiyorum tabii ama büyük ihtimal şu an okuduğum iki tane roman var. Çapraz şekilde okuyorum. Onlardan sonra bu kitaba geçeceğim. Ve son olarak da şu şekilde Uluslararası Orta Anadolu ve Akdeniz Beylikleri Tarihi, Kültürü ve Medeniyeti Sempozyumu 1. Eşrefoğulları Beyliği, Mehmet Şeker, Ahmet Taşkın ve Yusuf Kaya'nın şöyle bayağı tuğla gibi güzel bir kitap. Yani şu 100 liraydı ya. 100 lira mı 150 lira mı neydi? Ben böyle kitap fuarlarında olsun, sahaflarda olsun, Konya'ya gittiğimde falan, Antalya'da yaşıyorum ama Konya'ya gittiğimde falan kesin o Rampalı Çarşı'ya kesin uğrarım yani. Eğer Konya'ya yolunuz düşerse ve kitap okumayı da seviyorsanız o Rampalı Çarşı'ya zaten kesin uğramanızı tavsiye ederim. Yıllardan beri orada o çarşı. Ama şöyle bir eksiği var. Konya ile ilgili kitapları çok rahat bulamıyorsunuz. Hem orada hem internette. Ben özellikle araştırıyorum ve bulduğum sağlam böyle şeyleri de alıyorum. Sadece bu kurgu dışı araştırma kitapları değil, Konya'da geçen mesela romanları da arıyorum. Hatta beni dinleyenler arasında şu an bu konuda bilgisi olan varsa, Konya'da geçen romanlar, hikayeler falan bildiğiniz kitaplar varsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bir Konya milliyetçisi olarak böyle şeyleri toplamayı, okumayı seviyorum. Burada da zaten hem Konya'ya da geçtim. Benim daha çok toprağım olan Beyşehir'i anlatan, Eşrefoğulları Beyliği'nin tarihini anlatan güzel böyle tuğla gibi kalın bir kitap. Bunu da ara ara açıp açıp okuyacağım. Tabii roman gibi okunmuyor bunlar. Antalya'daki kitap fuarları hiç beklediğim gibi olmuyor. Senelerden beri ara ara gider bakarım yapıldığı zamanlarda. Hem Murat Paşa'nın olsun, Kepez'in olsun yaptıkları kitap fuarları. Evet yapıyorlar ama maalesef genelde mesela imza törenlerine falan gelenlere bakıyorum. Hiç ilgimi çekmiyor. Genelde influencer olmuş, genç kız ve erkek kardeşlerimize hitap eden genç yazarlar geliyor. Hani Edebiyat dediğimizde, romancı dediğimizde daha böyle ağır toplar aklımıza geldiği isimler bir türlü gelmiyor. Tercih etmiyorlar galiba. Onun da dışında kitap fuarı dediğinde eskiden gerçekten kitap evlerine, işte AVM'lerdeki kitapçılarda falan bulamadığımız fiyatlarda, güzel fiyatlarda kitaplar bulurduk kitap fuarlarında. Ama şimdi maalesef öyle olmuyor. Yani çok fazla fiyata istiyorlar. Hatta ben bazen fuardaki kitapları karşılaştırıyorum internette. Neredeyse yarı yarıya fiyat çekiyorlar. Yani iki katı fiyat çekiyorlar. Yarı yarıya derken internetteki fiyatlar yarı yarıya. Yani sonuçta hiçbirimiz aptal değiliz. İstediğiniz kadar zengin olsanız bile böyle bir şey yapmamanız gerekiyor zaten. Oradaki fiyat 500 ise ve internette 250 liraysa yani gidip de internetten alacağız yani. Bunu neden yapıyorlar? Bu bence bilinçli bir kötülük. İnternetteki gibi 250 olmasa bile o fiyatın 500 lira olmaması gerektiğini düşünüyorum. İnternette 250 ise sizin elinizdeki kitap 300 lira olsun. Bu tür konular benim canımı çok sıkıyor. Çok sıkılıyorum. O yüzden zaten 4-5 senedir zaten kitap evlerinden, AVM'lerdeki kitap şeylerinden, dükkanlarından falan zaten kitap almayı bıraktım. Sadece internetten ve sahaflardan alışveriş yapıyorum ama 5-6 seneden önceki kitap fuarlarında dediğim gibi gayet uygun böyle kampanyalı kitaplar bulabiliyordunuz ama şimdi artık son zamanlardaki kitap fuarlarında bu olmuyor. Yani son günlerde bile gidiyorum ya, nasıl olsa bugün kapanacak ya da yarın kapanacak, belki kampanya yapmışlardır diyorum. Yok, ilk günkü fiyatlar neyse son günkü fiyatlar da oluyor. Yani o zaman kitap fuarının amacı ne yani bilmiyorum. Yayın evlerine daha fazla kitap sattırmak evet ama koskoca kitap fuarının da tek amacının bu olmaması gerekiyor yani. Neyse, <laughs> eleştirimizi yaptık. Antalya Kepez kitap fuarından aldığım kitaplar. Bu şekilde 4 tane kitap ama birbirinden değerli 4 kitap. Okumak için sabırsızlanıyorum. Hemen okuyamayacağım. Büyük ihtimal Çandarlı Vezir ailesini hemen okurum ama diğerlerini ara ara açıp okuyacağım ama bayağı bir istifade edeceğimi düşünüyorum. Bu tür kitap videolarını izlemeyi seviyorsanız YouTube'da zaten kitap okuyorsunuzdur demektir. Kitap okumayan birinin gelip de YouTube'da kitap <laughs> içerik videolarını izleyeceğini zannetmiyorum. O yüzden kitap okuyorsanız ve YouTube'da gelip bu tarz kitap içerik videolarını da izlemeyi seviyorsanız benim kanalımda bunun gibi bir sürü video var. Onları da açıp izleyebilirsiniz. Ve daha sonra çekeceğim videolardan da haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmanız yeterli. Bu videoyu da özelinde beğendiyseniz beğeni tuşuna basmanızı rica edeceğim. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Kitap okumaktan asla vazgeçmeyin.